Bak sen mesaj atınca hemen geldim. Hatta Ceylan'la ultrason randevum vardı. Ona rağmen geldim. Sakiniz değil mi?
Sen beni kapı dışarı ettirince kurtulurum mu sandın?
Anladım. Sakin değiliz. Ya Gediz, orada her an üstüme atlayıp her şeyi açık edecek gibiydin. Ne yapayım, ben de önlem olsun diye Sancar'a öyle söyledim.
Niye üstüne atlayacakmış gibi duruyordum acaba? Hı? Sana Nare zarar görmeyecek demedim mi?
Görmedi zaten. Hala hayatta. Ya, sen konuştur dedin, ben de konuşturmaya çalıştım işte.
Doktor.
Heh, bak ne güzel dedin. Doktorum ben değil mi? Yani biliyorum zarar vermeyeceğini. Sadece birazcık geveze yapıyor. Narkozdan uyanır gibi konuşturuyor yani. Ya tamam. Korktun biliyorum. Ama vallahi bir zararı yok ya. Ben sadece abimin mezarının yerini daha kolay öğrenebilelim diye öyle.
Daha kolay. Öğrenebildin mi daha kolay?
Ya sence öğrensem abisinden dayak yiyip elinden oyuncağı alınmış gibi davranan bir veletle uğraşır mıydım?
Ben miyim abisinden dayak yiyip oyuncağını kaptırmış gibi duran bir velet?
Evet. Sancar seni fena benzetmiş belli. Sen de gelmiş bana oyuncağını kaptırmış çocuk gibi mızmızlanıyorsun. Nare de nare diye.
Benim Nare diye mızmızlandığım falan yok. Evde Sancar'la Nare'ye ben bu topu patlatırım gibi bakan sendin.
Ay tamam. Patlatmayacağım topunu. Nare'ne zarar vermeyeceğim söz. O Feride hala mıydı neydi? Onu mu konuşturmaya çalışsam ben acaba?
Olmaz. Yaşlı başlı kadın elimizde kalır. Ayrıca o serumdan da uzak duruyorsun psikopat hanım.
Çok sıkıcısın ama sen ya. İyi tamam o zaman. Biz mezarı bulmaya çalışırken seninkiler evlensin. Hı? Onlar bir yastıkta kocar. Biz de mezarı ararken kocarız artık.
Evlenemeyecekler.
Çok kesin konuştun.
Öyle. Sancar konağı olmadan evlenmez.
Nasıl yani? Ne yaptın?
Mezarı bulup Sancar'ı hapse göndermeyi bekleyemeyeceğim. O yüzden onları batırma planını biraz erken aldım.
Ne zamanı?
Şöyle diyeyim. Sancar önümüzdeki hafta yine yarıcının oğlu olacak.
Bu arada ev işi tamam. Kirasını da hallettim. Bu akşam taşınırsın.
Yok ya. Ben iyiyim Menekşeler'de.
Ben seni anlayamıyorum. Sen bunun ne kadar tehlikeli olduğunu fark... Kahramanın adamları mı onlar? Bakma, bakma, bakma. Seni mi takip ediyorlar, beni mi?
Ya sanırım beni Kahraman Menekşe'nin evini bastı da.
He?
Ceylan'ın orada kaldığını anladı. Sence beni takip etmiş olabilirler mi?
Ya sen geri zekalı mısın doktor? Sana çık o evden dedim. Bak işte gördün mü?
Haddini aşma istersen Gediz Işıklı.
Haddimi aşmayayım.
Hı hı.
Kahraman senin Menekşe'nin evinde buluyorsa Sancar da bulur. Senin buna kafan basmıyor mu? Doktor o evden hemen çıkıyorsun.
Çıkamam.
Ya çıkıyorsun, benim bulduğum eve geçiyorsun.
Çıkmıyorum, geçmiyorum ya.
Niye?
Çünkü yalnız kalamıyorum. Korkuyorum.
Niye? Koskoca kadınsın, niye korkacaksın?
Çünkü annemin bileklerinden akan kanın iziyle günlerce tek başıma kaldığımda koskoca kadın değildim ben. 8 yaşındaydım.
Doktor.
De gelme. Bana bak. Gediz misin nesin, defol git. Nare benim buradaki tek arkadaşım. Ve ben ona asla ama asla ihanet etmem. Git o aşağılık planlarını başkalarına alet et. Ben dostumu satmam, anlıyor musun beni?
Ne diyorsun ya?
Artık dostlarımı da mı satın almaya çalışıyorsun Gediz?
Ama bu dostum bayağı sadık çıktı. Minik bir küçük kuşu kadar bağlı sana.
Ne istedi senden?
Ya Akın mıydı? Hani Sancar'ı uçurumdan atıp kaçan manyak.
Evet.
Güya Sancar onu öldürmüş. Siz de cesedi saklamışsınız. Benden senin ağzını arayıp mezarının yerini öğrenmemi istedi.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Sana seni senden korumak lazım demiştim. Vazgeçmeyeceğim.
Sahra burada bekler misin beni?
Bu kadına aşık olmasam sana olurdum. Çok zekiceydi.
Sahra olmadı. Sıradaki kim?
Bilmem. Bulurum birini. Vazgeçmeyeceğim dedim ya. De. De de. Gözümün içine baka baka senden nefret ediyorum Gediz'de.
Demiyorum Gediz. Çünkü ben senden nefret etmiyorum.
Etmezsin tabii. Sen Sancar'ı affetmişsin kızım. Birinden nefret edecek kadar güçlü değilsin sen.
Gediz yeter. Güçlü olmayan sizlersiniz. Mücadele etmeyi yok etmek sanıyorsunuz ama ben sizin gibi değilim. Ben yara açmaktansa yara almayı tercih ediyorum. Bunun nesini anlamıyorsun? Evet, belki yaralarım iyileşmiyor. Belki üstünü örtüyorum ama ben bunları güçsüz olduğum için yapmıyorum ki.
Güçlüsün yani.
Senin aksine yaralarımı göğüsleyecek kadar güçlüyüm. Senin aksine yaralarımla yaşamayı başaracak kadar güçlüyüm. O yüzden sen de artık vazgeç açtığın yaraları kanatmaktan. Vazgeç ki üstünü örtebileyim. Vazgeç ki bir gün geldiğinde seni de affedebileyim.
Öyle birinden vazgeçebilir miyim sanıyorsun? Çok beklersin.
Belki de beklemem, evlenirim. O zaman vazgeçersin.
Belki de beklemem, evlenirim. Belki de beklemem, evlenirim.
Batsın o zaman bu gemi. Sağ bir sola bir çift çift.
Bir sağ bir sola çift.
Ters. <laughs>
Anne.
Anneciğim.
Anneciğim.
Oh. Oh.
Canım.
Oh. Gediz.
Nare. Büyük patron çağırdı. Konuşacakları varmış. Bir müşterisi geldi. Biz de orada prensesle hasreti giderdik.
Hı hı. Anne, ben sana bir sürpriz hazırladım.
Aa. Neymiş bakalım o sürpriz?
Bir resim. Gediz, sen de baksana sürprizime. Hani sen sabah babamla nikah günü alacağız dedin ya. Ben de senin gelinliğini çizdim. Bak. Bence düğünde de böyle diktirmelisin anne. Değil mi Gediz? Yoksa güzel olmadı mı gelinliği?
Bilmem, ben pek anlamam bu işlerden. Çiçekleri biraz fazla gibi.
Heh, Zehra da geldi.
Hoş geldin Nare'cim. Sen de hoş geldin Gediz abi. Kusura bakma beklettim seni biraz.
Estağfurullah. Ne konuşacaksak bir an evvel konuşalım. İşlerim var.
Gel Meleğim, al bunları.
Ya toplantıya sen de katılsan olmaz mı?
Niye?
Hatırlatırım hani vaktiyle bacılara destek vereceğine dair bir söz vermişti. Şimdi benim o desteğe çok ihtiyacım var Nare, ne olursun 5 dakika.
Tamam, tamam zaten işe başlayacaktım. Bugün Gediz'den başlamış olurum. Meleğim, sen beni dışarıda bekler misin?
Tamam.
Destek kuvvet gerektirecek kadar önemli bir toplantı ha? Yani Nare Hanım'ı rahatsız etmeseydik. Çeyiz işleri falan vardır. Seni dinliyorum.
Böyle şeyler nasıl söylenir aslında ben pek bilmiyorum.
Olmaz. Olmaz. Patron dediğin yeri geldiğinde kurt kapanı gibi olmalı. Acı yok, acımak yok. Tereddüt hiç yok. Vur gelsin.
Peki. Çek imzalama yetkini elinden alıyorum Gediz abi.
Ben de Sancar senin gözünü ne zaman açacak diyordum.
Yani bekliyordum.
Ben de olsam aynısını yapardım. Yani vakti zamanında Sancar'la çok kişinin canını yaktık böyle. Ama Sancar sana bunu çok daha önce söyledi. Sen cesaret edemedin. Şimdi söylüyorsun. Ha yavru kedi.
Peki Zehra imza yetkini geri almakta gecikti mi?
Bilmem. Alacaklar birkaç gün aramaya başlarsa anlarsınız.
Arayacaklar mı?
Sence arayacaklar mı?
Ben gerçekten geç kaldım. Sen...
Korkma korkma. Şaka yaptım. Belki de yapmadım. Görüşürüz prenses.
Görüşürüz Gediz. Ah, telefonun çalıyor.
Farkındayım. Efendim doktorum.
İmdat.
Ne oldu?
Ben evde kaldım.
Aa, annemleri söyleyeyim seni gelip istesinler. Nasıl olsa kız isteme trendi var bu aralar.
Ya başlatma şimdi sevdiceğim gelin oluyor bunalımına. Nare evlenmeden benim onun evine taşınmam lazım ki abimin mezarını öğrenebileyim, değil mi? Ama Menekşelerde mahsur kaldım çünkü kapıda Sancar'ın adamları var.
Sancar beni buldu deme sakın.
Hayır bulmadı. Neyse ki sadece Loki'nin cesedini buldu. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Loki öldü mü? Nasıl ya?
Ya Menekşe'ye saldırdı, kahraman da boğazını kesti onun falan ama konu bu değil. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Ya kızım sen manyak mısın? Ne demek konu bu değil? İnsan ölmüş ya.
Ben nasıl çıkacağım buradan?
Allah abini özlemeye başladım ha. Kapat. Altı üstü bir hırgür çıkaracaksınız. Elinize yüzünüze bulaştırmak yok. Anlaşıldı mı?
Ayıpsın abi, o iş bizde.
Sen sağ salim yengeyi kaçır da biz sabaha kadar dolaşırız abi.
Allah Allah. Az laf çok iş. Yürü.
Efendim Kahraman Bey.
Sensin Kahraman Bey. Bohçan hazır mı? Seni kaçırmaya geldim.
Hazır hazır. Al kaçır beni yiğidim.
Soğudum he. Vaz mı geçsem seni oradan bıraksam acaba ne yapsam?
Ha ha ha. Komik şey. Hadi ne yapıyorum söyle, plan ne?
Kapının önüne çık. Ben 3 deyince fırla. Evin tam karşısındaki sokağa gir. Gerisi bende.
Tamam.
Birader bakar mısın?
Buyur birader.
Kime baktın?
Sana ne, sana mı soracağım?
Soracaksın tabii, burası bizim mahalle.
Hayırdır sen buranın ağası mısın?
Ağasıyım lan.
Hayırdır oğlum sen kime soruyorsun?
Tamam lan. Sen beni bak. Lan bırak kime şaka yapıyorsun lan?
Gidiyor mu?
Gidiyorum minnoş anne. Şşş. Ağlama bak ama. Sen ağlarsan bebiş de ağlar.
Beni yalnız bırakma. Çiğ çiğ yer bunlar beni.
Gel bakayım sen şuraya. Bana bak. Bu insanlardan korkmayacaksın. Anladın mı beni? Onlar sana mecbur Ceylan. Sen ben bu bebeği vermekten vazgeçtim dediğin anda işleri biter. Güç senin elinde. Sakın unutma bunu, tamam mı? E hadi. Bana tahliye çıktı. Sizi Allah kurtarsın.
Nereye?
Arkadaş kimse ayırmayacak mı ya? Öldü mü lan insanlar? Ha? Ha benim aslanım. Fırla.
Burası bizim mahalle lan! Kimse babası burada! Ay gel lan buraya! Lan gel buraya! Kimse babası bize!
Ne haber doktor? Araban nerede?
Şurada. Ay Gediz. Seni şu an öpebilirim biliyor musun? Hatta öpeyim. Hadi bavulu al gel.
Allah Allah.
Sen ne yaptın sadıçları batırma işini?
Yakındır. Niye?
Seninkiler nikah tarihi almışlar. Haftaya evleniyorlarmış. Elini çabuk tut istersen. Yani Nare zengin bir kocaya mı varacak yoksa yarıcının oğluna mı bilemedim.
Sancar yakında bekar bir yarıcının oğlu olacak. Sen de elini çabuk tut, hapisteki bekar yarıcının oğlu olsun.
Anlaştık ortak. Çak.
Nerede? Birini al da Halise'ye yediriverem.
Niye, ne oldu?
Ne oldusu mu var kızım? Nispet eder gibi gelin hamamına çağırıyor bizi.
Aa, yok artık.
Ya.
Ya ne kadar acayip oldu bu işler ya. Ne yapacağız?
Ne bileyim ne yapacağız.
Gidin bence.
Neden?
Oğlum bozulman mı bize?
Yo. Nare sıkılır şimdi böyle gelenek görenek işlerinden. Kızı Efeoğulları'nın yanında yalnız bırakmayın.
Git sen hayırdır ya? Ne bu rahatlık? Geçen gün Zehra çek yetkini elinden aldı. O zaman da bozulmadın. Sen bir altlar mı karıştırıyorsun?
Kalbin kötü senin. Vallahi senin kalbi kötü.
Nare. Nare benim yüzümden oldu. Abim beni uyarmıştı ama ben dinlemedim. Ya...
Tamam canım, tamam, tamam. Sakin ol. Sakin ol. İlla ki biz bir yolunu bulacağız, halledeceğiz, tamam mı?
Nasıl halledeceksiniz merak ettim.
Ne yaparsan yap, ne yaparsan yap hep sen kaybedeceksin Gediz. Dünyayı yaksan da yıksan da benden sana yar olmayacak.
Olmazsa olmasın be. Bana yar olma ama Sancar'a da yar olmayacaksın. Ulan adamın verdiği kan paraları konuşuluyor sağda solda. Sen böyle bir adamla mutlu olamazsın.
Sana ne ya? Sana ne, sana ne? Benim mutsuzluğumdan sana ne? Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden kan parasıyla namus derdine düştü. Sen yoksun diye Gediz kazandı. Senin yüzünden şirket battı. Her şeyi sen mahvettin Sancar ya.
Tamam. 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 Gediz kazanmadı, tamam. Tamam.
Nasıl?
Şirket batmadı. Ama senle ben. Biz battık mı Nare?